Efendim merhabalar. yirmi sekiz Şubat sürecini hatırlayanlarınız vardır. Kanalın yaş ortalamasını görebiliyorum. O dönemde İslamcılar işte dışlanırken, hukuki imtihanlara tabi tutulurken ülkenin önde gelen seküler, sol aydınları bunlara sahip çıkıyorlardı. Ve bunların işte kendilerini ortaya koyarak yargılanma pahasına bunların siyaset yapabilme haklarına destek çıkıyorlardı. Kendilerini ortaya koyuyorlardı. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Bu adamlar seçimi çaldılar. Çaldılar. Veri akışını durdurdular. Veri akışını durdurduktan sonra aynı zarftan çıkan kazandıkları e, oyları, makamları geçerli saydırtıp kazanamadıklarını tekrar ettirdiler. Ve bunun üstüne, bu kadar çirkinliğin üstüne, bu süreç üstüne seçilmiş belediye başkanına ahmak diye hakaret ettiler. O da bu ortamda, bu ortamda, bu kadar küstahlığın yapıldığı bir ortamda çıktı, bir cevap verdi. Şimdi bu süreç üstüne ülkenin gündemini mahvettikleri bir süreçten sonra e, siyasi yasak getirip, en güçlü rakiplerine karşı siyasi yasak getirip kaybettikleri bir şehri, sandıkta kaybettikleri bir şehri masa başında hukuk eliyle, yargı eliyle geri almaya çalışıyorlar ve geri alacaklar. Şimdi bunun üstüne şunu söylemek istiyorum. Bu İslamcı sokaktan bir tane, tek bir tane ehli vicdan adam çıkmayacak. Bir tane siz ne yapıyorsunuz? Bu ülkeyi kaosa sürüklüyorsunuz. Ne yaptığınızın farkında mısınız diyecek mertlikte, cesarette, aydın duruşu olan tek bir tane akademisyen çıkmayacak mı? Tek bir tane köşe yazarı, işte entelektüel çıkmayacak mı? Ülke kaosa sürükleniyor. Ülkede seçimlerde artık veri akışı durduruluyor, yayın donduruluyor ee, ve işte türlü türlü oyunlar yapılıyor. Erdoğan'ın kaybetme ihtimali görününce en güçlü rakibine siyasi yasak getiriliyor. Tüm bu çirkin tablo karşısında çıkıp iki kelime edecek. Utangaç, mahcup bir şekilde olsa da iki kelime edecek tek bir tane İslamcı aydın çıkmıyor. Bu süreç, bu çöküş sadece Erdoğan iktidarının çöküşü değildir. Muhafazakar sokağın, İslamcı sokağın gümbür gümbür çöküşüdür. Şu süreçte Erdoğan'la aynı masaya oturacağım ve ben payıma düşeni alacağım diyen hiç kimse entelektüel muamelesi görmemelidir. Hiç kimse aydın muamelesi görmemelidir. Satın alınabilen aktörler olarak görülmelidir. Koskocaman bir utanç karşınızda duruyor. Şimdi bu adamlar bu hafta kapınızı çalacaklar, tekrar bir tur daha yapacaklar ve diyecekler ki gelin anayasayı değiştirelim, başörtüsüne özgürlük verelim. Sen benim siyaset yapma özgürlüğümü elimden alıyorsun. Sen benim seçimle kazandığım bir şehri geri almaya çalışıyorsun deyip bunu kovmayan muhalefet, çay bile ikram etmeden kovmayan muhalefet gözümde sıfırdır. Sıfır. Ve Ülke Cumhurbaşkanını kaybetti. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı diye bir makamı vardı. Bu tür çatışmalı konularda ortaya kendini koyardı. Farklı parti liderlerini bir yere, bir masa başına çağırırdı. Uzlaştırıcı bir rol oynardı. Şu anda Cumhurbaşkanlığı makamında oturan adamın bir tane hesabı var. Ülkeyi gerekirse yakarım ama ben ailemi ve siyasi kariyerimi kurtarmak zorundayım. Bunu göremeyecek kadar troll, eğitimsiz, çıkarcı olabilen, işte düşük seviyedeki, eğitim seviyesi düşük olan insanları mazur görebiliyorum. Ama bunu net bir şekilde görebilen İslamcı sokaktaki akademisyen ve aydınlar, siz bu gidişatın en büyük suç ortaklarısınız. Yargı mensuplarıyla birlikte siz çıkıp o kitleye konuşsanız sizin o kitle üstünüzde etkiniz var. Farklı aydınlara onlar kulaklarını kapatmış durumda ama tarihi süreçte oynamanız gereken bu tarihi rolü oynayamayacak kadar çıkarcı ve İslamcılığı da bozuk para gibi kendi çıkarlarınız için harcayacak kadar hesapsızsınız. Evet, aslında bugün yine keyifli bir pazar gününde sizlerden gelen sorulara yanıt verecektim ama bu iki konuya değinmeden sorularınıza geçemedim. Erdoğan'ı iktidarda tutacak bir sonuç açıklarsa Y S K, sandıktan çıkmamasına rağmen muhalefetin planı ne? Muhalefet işte boş boş işlerde uğraşmak yerine bu konulara dersini çalışması gerekiyor. Neden? İmamoğlu'na daha istinaf mahkemesi karar vermemiş. Anayasa Mahkemesi'ne gidilmemiş. Y S K'nın başındaki adam çıkıp diyor ki işte efendim seçilsek seçime girebilir ama mazbatasını vermeyiz, seçimler tekrar alınır. Sen kimsin ya? Sen bu sürece etki edecek açıklamayı nasıl yapabilirsin? Sen oradaki heyetin bir parçasısın sadece, tek başına karar vermeyeceksin. Oradan nasıl karar çıkacak? Ne olacak? Bunları senin açıklaman, Türk siyasi hayatı üstüne direkt doğrudan etki yapacak şekilde tavır alman, bunlar ne kadar yakışıksız. Bunlar yani Y S K tavrını belirlemiş. Y S K nerede duracağını çok net bir şekilde belirlemiş ve sürece etki edebilecek şekilde, yol gösterecek şekilde, akıl verecek şekilde açıklamalar yapıyor. Sen oradaki heyetten sadece bir kişisin. Bekleyip sonucu görmen gerekiyor diğer aktörler gibi. Ama şu net, bakın net. Bu şimdi burada bir sürü soru gelmiş sizden. Komplo teorileriyle alakalı. Ve diyorsunuz ki işte güvendiğimiz bazı yorumcular da şöyle şöyle diyor. Ya burada bakın Erdoğan hepsini yatırmadı mı? Çıktı, hukuka saygılı olacaksınız kardeşim dedi. Ne oldu? Bütün komplo teorileri çöpe gitmedi mi? Hani bu Erdoğan'ın aleyhine yapılmış bir karardı? Hani ikinci Erdoğan doğurmaya çalışıyorlardı? Bakın <clears throat> Türkiye'de evet derin yapılar vardır, devlet içinde farklı öbekler vardır ama son on yılda Türkiye'de çok baskın olarak tek bir tane güç vardır. Bu Erdoğan'dır. Erdoğan'a rağmen bu ülkede yapılabilecek herhangi bir hadise yoktur. Erdoğan lütfettiği için, koalisyon kurduğu için e, onların da işbirliği içinde olan M H P gibi, ulusalcılar gibi onların da gönlünü alıp haberdar edip bazı hamleler yapabiliyor oluşu onun onlara esir olduğu anlamına gelmez. Ben Davutoğlu'nun o söylemine mesela gülüyorum. İşte bu işte M H P esir düştü falan filan gibi. Hayır. M H P'ye muhtaç. Bu çok doğru. Esir düşmediği bir şey yok. Bu Erdoğan'ın tercihidir. Bu sistem, bu yapı Erdoğan'ın tercihidir. Peki altılı masa bu haftadan itibaren her pazar tıpkı Saraçhane'deki gibi mitingler yapsa güzel olmaz mı? Olmaz. Yani işte gazozun gazını erken kaçırmak olur. Seçim programının bir temposu var. Artırarak ona devam etmeniz gerekiyor. Ama bence İmamoğlu dersine çok daha iyi çalışıp en az yirmi tane ilde miting yapmalı ve kendisine yapılan bu haksızlığı tüm Türkiye'ye anlatmalı. O ayrı bir mevzu. Altılı Masa'nın adayı sizce kim olabilir? Şimdi benim de kafam karışık. Tabloya bakıyorum. Buradan ne çıkar? Kim çıkabilir? Geriye ne kaldı? Mevcut adaylar içinde geriye Mansur Yavaş ve Kılıçdaroğlu kaldı. Ama sizlerden de gelen sorularda Meral Akşener de artık geriye dönmesi ve potansiyel adaylardan bir tanesi olarak tartışılması gerekmiyor mu diye bir soru var. Birkaç tane soru var. Ben bir anket yaptım. Hem Twitter'da hem YouTube'daki takipçilerime, yani bu üç ismi sordum ve başka biri mi istiyorsunuz diye sordum. Baskın bir şekilde Kılıçdaroğlu çıkıyor. Bu ne kadar güvenilir? Bu bilimsel bir şey değil tabii. Benim takipçilerim sadece bunu istiyorlar ama iyi kötü beni muhalefet takip ediyor. Ve muhalefete şöyle bir baktığımız zaman Kılıçdaroğlu'nun ön plana çıkmaya başladığını söyleyebilirim. Ha, bu Türkiye gerçekleriyle örtüşüyor mu? Orada çok derin şüphelerim var. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ve seçim kazanma opsiyonu üstünde çok derin şüphelerim var. Çok fazla seçim kaybetmiş bir aktör. Türk seçmeniyle, muhafazakarlarıyla ne kadar çaba sarf ederse etsin güçlü bağlar kuramamış bir aktör. Miting performansları çok düşük. Salonlarda iyi konuşuyor, workshoplarda, videolarda iyi konuşuyor. Ama miting performansları oldukça düşük olan bir aktör. Bunlara baktığım zaman kafamın karışık olduğunu söyleyebilirim. Meral Akşener tekrar geriye dönebilir mi? Bir başka güzel soru da şunu soruyor. Kürtler için Meral Akşener'le Mansur Yavaş arasında bir fark var mı sorusu var. Şimdi bu önemli bir soru. Bunun analiz edip araştırılması gerekiyor. Bu önemli ama bununla birlikte şu da önemli. Yani Mansur Yavaş benim görebildiğim kadarıyla Birazcık bu şeylerden de oy alabiliyor galiba. A K P'den kopan işte kararsız muhafazakarlardan da oy alabiliyor. Ama bundan sonra anketlerin çok daha önemli ve detaylı bir şekilde çalışılması gerekecek. Zira artık seçilme ihtimali en güçlü olan adaylardan bir tanesi yok. Seçim sürecinde Erdoğan'ı iki kere yenmiş bir aday artık yok. Yok. Böyle bakmamız gerekiyor. <clears throat> Ekrem İmamoğlu zaten ikinci Erdoğan olmayacak mıydı? İşte biraz da hayır aramak lazım gelen siyasi yasağı gibi şeyler var, sorular var. Yani arkadaşlar Türkiye'deki her siyasetçinin içinde ikinci bir Erdoğan vardır. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Öyle Erdal İnönüler, Bülent Ecevitler böyle yüz yılda bir falan gelir Türkiye'ye böyle siyasetçiler. Onun için hangisinin içinde daha çok Erdoğan var? Benim buna yönelik şüphelerim var. Yani Kılıçdaroğlu'nun içinde mi daha büyük bir Erdoğan var? İmamoğlu'nun içinde mi var? Benim burada ciddi şüphelerim var. Az ya da çok hepsinde bu var ama benim böyle büyük bir korkum yok. Türkiye'de tekrar biri gelir de otokratik bir yapı yapabilir diye. Birincisi, başkan altı tane partinin desteğine ihtiyacı olacak. Bu kadar koal- bakın Erdoğan bile, bunu size defalarca anlatmaya çalıştım. Erdoğan bile yaklaşık on sene sonra kurduğu çok büyük koalisyonlardan ve referandumlardan sonra adım adım otokrat bir lider olma sürecine girmeye başlamıştı. Öyle kolay değil o işler. Devleti kurgulayacaksın, aktörler senden yana olacak, kurumları değiştireceksin, partiyi tam hükmedeceksin. Değil mi? Erdoğan tak, Bülent Arınç, Abdullah Gül, işte Cemil Çiçek hepsini pıtır pıtır kovdu. Çoluk çocukla bir parti oluşturdu. Benim dedi burada ya. Marka olan benim, siz bir hiçsiniz. Ve tüm medyayı ele geçirdi. Değil mi? Bunların hepsini yapacaksın. Yani bu daha hiçbiri yok ortada. İktidara geldiklerinde devleti ele alıp yeniden yapılandırıp yapılandıramayacaklarına yönelik şüphelerimiz varken biz diktatörlükten bahsediyoruz. Yani çok gerçekten absürt konular bunlar. Bunları tartışmak da absürt. Bunların karşılığı yok. Yani ne İmamoğlu ne Kılıçdaroğlu bir otokrat olamaz. Zira onların seçmeni İslamcı muhafazakar seçmen gibi bu süreci tolere edecek seçmenler değil. Peki bu yasaklama bir pazarlığa dönüşebilir mi? Yani İmamoğlu'nu yasakladılar derin güçler. Onu şimdi terbiye ediyorlar. Senin yasağını kaldırırız ama böyle bir şey yok. Bu yasaklamanın vuku bulma sebebi Erdoğan'ın seçim kazanamıyor oluşudur. İkinci bir sebebi yoktur. İkinci, üçüncü etkenleri vardır. Ama yasaklama sebebi şudur. Muhtemelen çok büyük bir ihtimalle ortam dinlemesiyle Meral Akşener'in Ekrem İmamoğlu'nu aday olarak göstereceği ve diğer liderleri de bu hususta ikna etmeye başladığını gördükleri için direkt onun kellesini aldılar, onu siyasi yasaklı hale getirdiler ve tabii ki İstanbul'a da el koyacaklar. Yani sandıkta kazanamadıklarını gasp edecekler Ve bahsettiğim gibi bir tane İslamcı aydın da çıkıp siz ne yapıyorsunuz? Ülkeyi kaosa sürüklüyorsunuz demeyecek. Bu da büyük bir utanç İslamcı sokak adına. Peki tarih tekerrürden ibaret mi diye ısrarla sorulan bir soru var. Değil. Erdoğan'ı yasaklı hale getirdikten sonra e, milli görüşün lideri konumuna yükselten süreçle şu andaki süreç aynı değil. Orada Türk siyasi hayatı dümdüz olmuştu ve orada kurumlar vardı, denge denetim vardı. E, çok farklı eksenlere yayılmış medya çeşitliliği vardı. Bakın çeşitliliği vardı. Şimdi böyle bir zemin mi var Türkiye'de? Böyle bir zemin yok. İliklerine kadar ele geçirilmiş, tek adamın emrine sunulmuş bir tek adam cumhuriyeti var. Yani şu sosyal medya olmasa ki onun da sansür yasasını çıkarttılar. Çok seçim sürecinde çok ciddi oradan baskı kuracaklarını zannediyorum. Seçimlerin tehlikeliye girmeye başladığı, seçimlerin Y S K'nın gölgesi altında kalmaya başladığı bir evreye girdik. İslamcılar sandıktan çıkıp gücü devralabiliyorlardı. Artık laikler sandıktan çıkıp kazandıkları şehirleri alamıyorlar, seçimi tekrarlatıyorlar. Tekrarladıkları ve kaybettikleri seçimi de daha sonra yargıda bir kelimeyi bahane ederek geri alıyorlar. Lütfen uyanın. Yani muhatap olduğunuz Türkiye ile tekerrür eder mi diye mukayese etmeye çalıştığınız Türkiye aynı Türkiye değil. Sürpriz bir karar çıkar mı? İmamoğlu'ndan dönüş olur mu? Yasak kaldırılır mı? Yasak kaldırılmaz. Net bir şekilde Erdoğan planını yapmış. Diyor ki altılı masanın adayını ben belirleyeceğim. Oradan Kılıçdaroğlu çıkana kadar aday olma ihtimali olanların hepsinin üstünden geçeceğim. Demirtaş'ı dağıttı, Canan Kaftancıoğlu'nu dağıttı, Ekrem İmamoğlu'nu adam tesbih tanesi dizer gibi siyasi yasak getiriyor. Siyasi mefta oluşturuyor. Hala döner mi, olur mu? Bu, hayır. Net. Erdoğan çok net. Ben otokratım diyor. Yoluma böyle devam edeceğim. Alabiliyorsanız alın benden bu devleti. Yani iş ciddiye binmiş durumda. Böyle negatif konuşmak, olumsuz konuşmak istemiyorum ama muhalefet adayını belirlerken, birliktelik fotoğrafı verirken şunu görmesi gerekiyor. Gerçekten son seçim şansınız olabilir. Olabilir diyorum. O son seçim şansımızı bir önceki seçimde kaybetmiş de olabiliriz. Her şeye rağmen İmamoğlu aday yapılmalı mı diye bir soru var. Yapılmalı. Ben bunu savunuyorum. Benim tezimi bir önceki yayında size anlattım. İmamoğlu aday olmalı ama altılı masa bir de yedek aday çıkarmalı. Bu Kılıçdaroğlu olabilir. İmamoğlu'na siyasi yasak gelinceye kadar altılı masanın adayı olarak mitinglerde gezmeli ve saray üstüne baskı oluşturup karşı hamle yapmalı. İşi zorlaştırılmalı. Onu bir sarmala çekmeli ve daha büyük bir mağduriyet oluşturmalı. Bunu yapmalısınız. Ha yanında yasak gelir seçilemez belki diye mutlaka ikinci bir aday gösterin. Ben olsam bu fırsatı kaçırmazdım.
Ee, bir de şunu diyorlar işte Erdoğan çok, gerçi Erdoğan yalanladı, herkes yargıya saygı duyacak dedi ama Erdoğan çok mutsuzsa bu gidişattan çok basit af yetkisi var. Karar verildiği gün affettim aday olabilir diyebilir. Erdoğan'a sınırsız af yetkisi veren bir anayasa da var. Bunların oynadığı basit İslamcı tiyatrolar, çok mutlular siyasi yasak geldiği için yüz kaslarına hakim olamıyorlar. Evet, kazanma ihtimali olan en güçlü adayı elimine ettikleri için çok mutlular. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu hakkında verilen bu siyasi yasağa bıyık altından gülüyor mudur diye bir soru var. Hayır. İstanbul'u kaybedecekler. Bıyık altından gülmüyordur. Yani görebildiğim kadarıyla Kılıçdaroğlu karakterli bir adam. Ama çok fazla aday olmak istiyor. Bunu kullanacak mıdır? Kesinlikle kullanacaktır. Sinyalini verdi zaten. Bu karar adaylık sürecini etkiler mi diye soru sordular ona. Hayır, adaylık sürecini etkilemeyecek dediler. Masa yoluna devam ediyor. Yani bu açıklamalara dikkat etmeliler. Daha cesur bir şekilde kendilerini ortaya koymalılar. Sizlerden gelen soruların bir kısmını yanıtlayabildim. Diğerlerini farklı bir cevaplı yorumda yorumlamaya çalışacağım. Bir sonraki cevaplı yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.